Sadece Koşu benim okumadığım bir kitap ama konusuna baktım biraz önce, göz gezdirdim ve konusu gerçekten çok güzel bir konu. Hastanede bir adamın hastanede yaşadıkları ve hastane sonrasında topal ayağıyla yaşadıklarını anlatıyor. Okumak istediğim bir kitap. Okumak inşallah kısmet olur. Teşekkürler.
Bu kitap beni çok etkiledi. E, adamın hastanede geçirdiği zamanlar ve e, bir kıza aşık olduğu e, dönemde hani yaşadıklarını anlatıyor ve gerçekten e, çok etkileyici bir kitap. İşte bu kitabı e, okumayanlara tavsiye ediyorum. Yani okusunlar.
Adamın yaşadığı sıkıntılar benim için üzücü bir olaydı. Çünkü çok zorluklar çekti. Bu hastanede yaşayan insanlar için üzücü. Ben böyle düşünüyorum.
En çok ben e, kitapta aşık olduğu sahneyi beğendim. E, orada çok duyguluydu ve de e, adamın sakat olduğu sahnede ve de hastanede geçirdiği zaman böyle beni birazcık etkiledi. Bu kadar.
E, iki yakın arkadaşın başına geçen olaylar anlatılıyor. E, ya bence keşke öldürmeseydi. Bu şekilde herkesin okumasını tavsiye ederim. Bu kitabı okuduktan sonra e, bu yazarın diğer kitaplarını okumaya başladım. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel.
Ben Fareler ve İnsanlar kitabını gerçekten çok beğendim. Ama yani pek hoşlanmadığım bir kısım olarak da güçlünün güçlü olmayanı, zeki olmayanı ezmesi gerçekten beni çok duygulandırdı. Keşke öyle olmasaydı ama gerçekten kitabın konusu güzel.
Yani bu kitap çoğu kişiye örnek bir kitap bence. Ve bu kitabın yazarının gerçekten bu kitabı yazarken betimlemeleri falan benim gerçekten çok hoşuma gitti ve kitabın başka kitaplarına da bir göz attım. Diğerlerini Fareköy'ün Kahvaltısı, Fareköy'ün Kahvaltısı ve insanların olduğu gibi pek beğenmedim ama diğer kitaplarına da bir göz attım. Size de Fareler ve İnsanları tavsiye ediyorum. Lütfen okuyun.
Ben Fareler ve İnsanlar kitabını acayip bir şekilde beğendim. Sadece e, bazı sahnelerinde, örneğin e, adamın fareleri öldürmesinde içim çok fazla acıdı. acıdı. Çünkü ben a, a, hayvan sever bir insanım. E, e, John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar kitabı gerçekten çok güzel. Öbür kitapları, Gazap Üzümleri, İnci, Kenan Mahalle kitapları da çok güzel. Herkese tavsiye ederim ve özellikle bu Fareler ve İnsanları bütün insanların okumasını tavsiye ediyorum.
Fareler ve İnsanlar kitabını çok beğendim. Çok güzeldi. Ee, iki tane karakter vardı. Burada George ve Henry vardı. Güçlü olan, güçlü olmayan taraf. Ee, güçlü olan her zaman güçlü olmayan karakteri eziyordu. Ee, burada gerçek hayattan bir yansıma yani. Biraz kitap gerçek hayatı yansıtıyor. Gerçek hayatta da böyledir. Güçlü olan güçlü olmayanı ezer. Fareleri e, güçlü olan insan öldürmesi orada benim de çok üzüldüğüm noktaydı. Güzel bir kitap, beğendim.